Ne oluyor? Niye durdurdun asansörü?
Şu pazarlığa oturduğunuz adam beni kızımla tehdit ediyor. En değerli varlığını, kızını düşün Fedai.
Adem işi bırak. Benim yüzümden başınıza bir şey gelsin istemiyorum.
Neden sizin yüzünüzden olsun?
Yasemin, sen beni hala seviyor musun?
Tabii ki.
Tabii ki ne?
Duyan da benle yalnız kalmaktan korkuyorsun zanneder.
Korkmam için bir sebep mi var? Rahat bırak kızı. Adem biz neyin içine düştük böyle?
İnsan hep uzağında arar düşmanını. Oysa çoğu zaman yakınındadır.
Yeni Hayat yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.